Herkese merhaba. Ben Atilla Hoca. Dördüncü adımdayız arkadaşlar. Dördüncü adım denklem çözme diyoruz. Denklem çözümleri yapılırken bilinenler ile bilinmeyenler eşitliğin farklı taraflarında yer alması için düzenlenir ve bilinmeyen yalnız bırakılır. Bu düzenleme yapılırken eşitliğin diğer tarafına göndereceğimiz her bir terim işaret değiştirerek gönderilmelidir. Ne demek istiyoruz arkadaşlar? Hemen örneklerle bunu açıklayalım. Amacımız bilinmeyenleri yalnız bırakmak. Bilinmeyen dediğimiz işte buradaki x, şuradaki x, şuradaki a. Bunlar bilinmeyenlerimiz. Bunları yalnız bırakmak istiyoruz. O yüzden ne yapacağız? Bu eksi 1'i karşıya atacağız arkadaşlar. Eksi 1'i karşıya atıyorum. Yani şöyle x eşittir. Bakın eksi 1'i aldım oradan. 5'in yanına artı 1 olarak gönderdim. İşaretini değiştirerek eşitliğin karşı tarafına atıyoruz. Buradan şöyle yapalım. X eşittir 5 artı 1 6 olur. Denklemimizi bu şekilde çözmüş olduk. Burada da 4'ü karşıya gönderiyoruz. X eşittir 7 eksi 4. Buradan x eşittir 3 olur. Devam edelim. Bakın burada da 5'i karşıya gönderiyoruz. Amacımız a'yı yalnız bırakmak. A eşittir. Şimdi bu 5 3'ün yanına eksi 5 olarak gitti. A eşittir. Bakın ne kaldı burada? Eksi 2. Bu şekilde denklemlerimizi çözmüş olduk. Şimdi bununla ilgili alıştırmalarımıza bakalım. Aynı şekilde eksi 1'i karşıya atıyoruz. X eşittir 3 artı 1. 3'ün yanına gönderdik. Artı 1 olarak. Buradan da x eşittir 4 oldu. 6'yı karşıya atıyorum. X eşittir 12 eksi 6. Yani x eşittir 6 oldu. Eksi 9'u karşıya atıyorum. Şöyle yapalım. X eşittir 17 artı 9. Buradan x eşittir. Burayı toplarsak 26 olur. Devam edelim.
3'ü karşıya atıyorum. A eşittir 2 eksi 3. 2'nin yanına gönderdim. Nasıl? Eksi 3 olarak. Bu durumda A eşittir eksi 1 oldu. Eksi 8'i karşıya atıyorum. M eşittir 16 artı 8. Buradan M eşittir 24 oldu. 1'i karşıya atıyorum arkadaşlar. X eşittir 3 eksi 1. Yani x eşittir 2 olur. Devam edelim. Eksi 7'yi karşıya atacağız. M eşittir eksi 2 artı 7. Eksi 7'yi buraya artı 7 olarak gönderdik. Buradan M eşittir artı 5 oldu. Eksi 9'u atıyorum. A eşittir eksi 1 artı 9. Buradan A eşittir 8 olur. Eksi 6'yı atalım karşıya. X eşittir 3 artı 6. X eşittir 9. 1'i gönderiyorum burada da. K eşittir eksi 7 eksi 1. Buradan K eşittir eksi 8. Evet. Buradaki örneklerimize bakalım. Şimdi mesela ne demiştik? X artı 1 eşittir 3 ise burada artı olanlar karşıya eksi 1 olarak gidiyor. Bunu aldık buradan karşıya attık. Buradan x eşittir 2 oldu. Veya eksi olan varsa örneğin x eksi 3 eşittir 5 ise eksi 3'ü 5'in yanına gönderiyoruz. Nasıl? Artı 3 olarak. Buradan aldık karşıya attık. 8 oldu. Az önce yaptığımız şey bu. Şimdi bu tür ifadelerde ne yapacağız? Bakın bu 3x ne demekti? 3 çarpı x demekti. Yani bu 3'ten kurtulmam lazım. Bu tür ifadelerde de ne yapacağım? X'in katsayısını, yani x'in önündeki sayıyı her iki tarafı da x'in önündeki sayıya bölerek gideceğiz. 3'e böleceğiz her iki tarafı. Şimdi bakın 3'ler sadeleşir. X eşittir 12'yi 3'e bölersem 4 olur. Burada da ne yapacağım? 7'ye böleceğim.
X eşittir eksi 3 olur. Burada ne yapacağız? Eksi 12'ye böleceğiz. Şu gitti. A kaldı burada bakın. Şimdi bu tam bölünmez. Sadeleştireceğiz. Şimdi eksinin eksiye bölümü zaten artı olacak. Bunu 3'e böl 15. Bunu 3'e böl 4. Sadeleştirdim. Cevap 15 bölü 4 oldu. Şimdi bununla ilgili alıştırmamıza bakalım. Ne yapacağız? Her iki tarafı 2'ye bölüyoruz. Evet. X eşittir 3. Her iki tarafı 3'e bölüyorum. 3'ler gitti. Sadeleştirdim. X eşittir 21'i 3'e bölersem 7. 6'ya bölüyorum. X eşittir 18'i 6'ya bölersem 3. Tabii ki eksimiz var. Eksi 3 olur. 4'e bölelim burada da. 4'e böldüm. X. Bunu 4'e böldüm. Eksi 5. Devam ediyoruz arkadaşlar. 5. soru. Her iki tarafı eksi 8'e bölelim. Şunları böldük. A kaldı orada. Burayı da sadeleştireceğim. Burayı 4'e bölerim 3. Burayı 4'e bölerim 2. Buradan da eksi 3 bölü 2 olur. Her iki tarafı eksi 3'e bölelim. Eksi 3'ler gider. 27 eksi 3'e bölersek eksi 9 olur. Her iki tarafı eksi 6'ya bölüyoruz. Bakın x'in önünde ne varsa ona bölüyorum. İşaretiyle beraber alıyorum. 6'ya değil. Eksi 6'ya böldüm. X eşittir. 12'yi eksi 6'ya bölersek eksi 2 olur. Burada da her iki tarafı eksi 2'ye bölüyoruz. 24'ü eksi 2'ye bölersek eksi 12 olur. Burayı da eksi 13'e bölüyorum. Şunları böldük, sadeleştirdik. 52 13'e bölersek 4 olur. Eksinin eksiye bölümü artıdır. Artı 4. <clears throat> Burada her iki tarafı 10'a böleceğim. Şu 10'lar gider.
5'e böl 5, 5'e böl 2. Burada tam bölünmek zorunda değil arkadaşlar. Varsa sadeleştirme yaparız. Yoksa olduğu gibi bırakırız. Eksi 5 bölü 2'dir. Evet, şimdi bu ilk iki bölümde öğrendiğimiz işleri burada ikisini birlikte yapalım. Önce ne yapacağım? Önce 5'i karşıya atacağım. Pardon. Önce 5'i karşıya atıyorum. 23 eksi 5. Buradan 3x eşittir 18 olur. Ve her iki tarafı <clears throat> şimdi 3'e bölersem buradan x eşittir 6 olur. <coughs> Önce eksi 4'ü karşıya atalım. 2x eşittir 16 artı 4. Yani 2x eşittir 20. Her iki tarafı da 2'ye bölersek x eşittir 10 olur. Devam edelim. Önce eksi 5'i karşıya atacağız. Eksi 29 artı 5. Burası eksi 24 olur. Her iki tarafı 6'ya bölersem a eşittir eksi 4'tür. 3'ü karşıya atalım. Eksi 3 olarak gidecek. Eksi 2x eşittir eksi 15. Her iki tarafı eksi 2'ye bölüyorum. Eksi 2'ler gitti. Şu eksinin eksiye bölümü artıdır. Burada sadeleştirme de olmuyor. Bölüm tam da bölünmüyor. Bunu böyle bırakıyoruz. 15 bölü 2'dir. Evet, şimdi bununla ilgili alıştırmamızı çözelim. Önce eksi 7'yi karşıya atıyoruz. 2k eşittir eksi 3 artı 7. Buradan 2k eşittir 4. K eşittir 2. Şunu karşıya atalım. Eksi 6 olarak gönderdik. Eksi 14'ün yanına. 5x eşittir eksi 20. Her iki tarafı da 5'e bölersek buradan x eşittir eksi 4 olur.
Eksi 8'i gönderelim karşıya. Eksi 5x eşittir 12 artı 8. Eksi 5x eşittir 20. Her iki tarafı eksi 5'e böl. X eşittir eksi 4. 2'yi karşıya atalım. 4x eşittir eksi 18 eksi 2. 4x eşittir eksi 20. Her iki tarafı 4'e bölersek x buradan eksi 5 olur. Eksi 8'i karşıya at. 5m eşittir eksi 32 artı 8. Burası eksi 24 olur. Her iki tarafı 5'e bölersem m eşittir eksi 24 bölü 5 olur. 5'i karşıya gönderelim. 23'ün yanına eksi 5 olarak gider. Buradan eksi 3m eşittir 18 olur. Her iki tarafı eksi 3'e bölersek m eşittir eksi 6 olur. Burada da 3'ü gönderiyoruz önce. Eksi 12x eşittir eksi 21 eksi 3. Burası eksi 24 oldu. Her iki tarafı eksi 12'ye bölersek buradan x eşittir 2 olur. <clears throat> Eksi 11'i karşıya atıyorum. Eksi 5'in yanına artı 11 olarak gitti. Buradan 2a eşittir 6. Her iki tarafı 2'ye bölersem a eşittir 3 olur. 7'yi karşıya atalım. Eksi 7 olarak gönderdik. 0. Her iki tarafı eksi 6'ya böl. Bu da arkadaşlar 0'ın sayıya bölümü her zaman 0'dır. <clears throat> 7'yi atıyorum karşıya. Eksi 7'nin yanına o da eksi 7 olarak gitti.
Eksi 14. Her iki tarafı 8'e bölelim. 2'ye bölelim. <clears throat> Eksi 7. 2'ye bölelim 4. Bu da arkadaşlar eksi 7 bölü 4 olur. Evet, bu alıştırmamız da bu şekildeydi. Evet, şimdi yeni örneklerimiz var. Bu sefer her iki tarafta eşitliğin her iki tarafında bilinmeyen olan denklemler. Burada da yine amacımız bilinmeyenleri hep bir tarafta toplamak. Yani hep bir tarafa göndermek. Mesela hep sol tarafa ya da sağ tarafa ya da bir kere, yani nasıl isterseniz. İsterseniz x'leri solda toplayın, biriktirin. İsterseniz sağda, bu size kalmış. Ben bu çözümlerde sola atacağım. X'i 3x'in yanına göndereceğim. Artı 1'i de 5'in yanına. Bakın eşitliğin üzerinden atlatıyorum. Bak x'i buraya, 3x'in yanına, 1'i de eksi 5'in yanına. Şimdi solda bir 3x'imiz var. Buradaki x 3x'in yanına eksi x o hep işaret değiştirerek eksi x olarak gelir. Eşittir. Sağda da ne vardı? Bir eksi 5 vardı. Bu 1'i de onun yanına eksi 1 olarak gönderdik. Yerlerini değiştirdik yani. Şimdi burası 3x'ten 1x çıkarsa 2x olur. Burası da eksi 6 olur. Şimdi her iki tarafı 2'ye bölersek buradan x eşittir eksi 3 olur. Bakın 3x'i bu tarafa, <clears throat> 1'i bu tarafa atacağım. Eksi 5x'in yanına 3x'i eksi 3x olarak gönderdim. Eksi 8 vardı sağ tarafta. Onu da yanına 1'i yolladım eksi 1 olarak. Şurası eksi 8x oldu. Burası da eksi 9. Her iki tarafı eksi 8'e böldüm. Buradan x eşittir. Eksinin eksiye bölümü artıdır. 9 bölü 8 olarak kalır. Evet. Bu bölümle ilgili alıştırmamızı yapalım. Aynı şekilde x'i 3x'in yanına, 2'yi de eksi 8'in yanına göndereceğiz. Bakın. Şimdi solda bir 3x var. Eşitliğin sol tarafı. X'i onun yanına eksi x olarak gönderdim. Eşittir. Sağda da bir eksi x'imiz vardı. 2'yi de onun yanına eksi 2 olarak yolladım. Burası arkadaşlar bakın eşittir burada. Sol tarafı 2x. Sağ tarafı da eksi 10 oldu. Her iki tarafı 2'ye böl. Buradan x eşittir eksi 5 olur.
4x'i buraya, 9'u buraya. Hocam tam tersi olmaz mı? Olur. Hiçbir sıkıntı yok. İsterseniz bunu da o şekilde yapalım. Yani x'i buraya, 3'ü buraya atalım. Hiç sorun değil. Bakın eşitleri baz alarak yazalım. Şimdi ne var? Sol tarafta 9 var. 3'ü bunun yanına eksi 3 olarak gönderdim. Eşittir. Sağda da 4x var. Bu artı x'i de buraya eksi x olarak yolladım. 9'dan 3 çıkardım 6. 4x'ten x çıkardım 3x. Neye bölüyorduk? X'in önündeki sayıya. 3'e. Her iki tarafı 3'e böl. Burada x kalır. Burası da 2 olur. <clears throat> Cevap 2'dir. İstediğiniz gibi yapın. İster sola atın, ister sağa. Ama x'ler her zaman bir arada, sayılar da her zaman bir arada olacak. Mesela bunu buraya gönderelim. 5'i de karşıya. Şimdi solda bir eksi 2x vardı. Bu artı 2x'i de onun yanına eksi 2x olarak yolladık. Eşittir diyoruz. Sağda eksi 11 vardı. Bu artı 5'i buraya yolladık. Eksi 5 olarak. Burası arkadaşlar eksi 4x oldu. Burası da eksi 16 oldu. Her iki tarafı eksi 4'e bölersek şu eksi 4'ler gider. X eşittir artı 4 olur. Devam edelim. Dördüncü soru. 3x'i buraya, eksi 3'ü buraya atalım. Burada bakın 5x var sol tarafta. Bu 3x'i eksi 3x olarak onun yanına attık. Sağda da artı 8 var. Eksi 3'ü buraya artı 3 olarak yolladım. 8'in artısını isterseniz yazabilirsiniz. Sorun yok. Burayı çıkarırsak 2x. Buradan da toplarsak 11. Her iki tarafı 2'ye böl. X eşittir 11 bölü 2. X buraya, eksi 1 buraya gelsin. Solda ne vardı? 2x'imiz var. X'i onun yanına eksi x olarak yolladık. Eşittir. Sağda da artı 4 vardı. Eksi 1'i buraya artı 1 olarak yolladık. Burası x oldu. Burası 5 oldu. 4a buraya, 3 buraya gitsin. Solda 7a var. 4a'yı onun yanına eksi 4a olarak yolladım. Sağda artı 15 var. 3'ü de onun yanına eksi 3 olarak yolladım. Burayı çıkarırsak 3a, burası da 12 olur. Her iki tarafı 3'e bölersek a eşittir 4 olur. Devam edelim. <clears throat> 3a buraya gelsin, 6 buraya gelsin. Solda eksi a var. Bu 3a'yı eksi 3a olarak onun yanına attım. Sağda da artı 2 var. 6'yı da onun yanına eksi 6 olarak yolladım. Burası eksi 4a, burası eksi 4 oldu. Her iki tarafı eksi 4'e böl. A eşittir 1 olur. 2x buraya gelsin, eksi 3 buraya gelsin. Eksi 5x vardı burada. 2x'i de onun yanına eksi 2x olarak yolladım. Sağda da 14'ümüz kaldı. Eksi 3'ü de onun yanına artı 3 olarak yolladık. Burası eksi 7x. Burası da 17. Her iki tarafı eksi 7'ye bölersek x eşittir eksi 17 bölü 7 olur. Devam edelim. Eksi m, pardon. Eksi m buraya, 2 de buraya gelsin. Şimdi şurada 9m var. Bu eksi m'yi oraya artı m olarak yolladım. Eşittir dedim. Şurada eksi 32 var. Artı 2'yi onun yanına eksi 2 olarak yolladım. Burası 10m. Burası da arkadaşlar eksi 34. Şimdi ne yapacağız? Her iki tarafı 10'a böleceğiz. Tam bölünmüyor. Sadeleştirelim. 2'ye böl eksi 17. 2'ye böl 5. O zaman burası eksi 17 bölü 5 olur. 2y buraya, <clears throat> eksi 3 buraya gidecek. Solda eksi 7y var. 2y'yi onun yanına eksi 2y olarak yolladık. Eşittir dedik. Sağda artı 15 var. Eksi 3'ü buraya attık artı 3 olarak. Eksi 9y eşittir 18. Her iki tarafı eksi 9'a bölelim. Y eşittir eksi 2. Evet sevgili arkadaşlar, bir sonraki adımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.